Arkadaşlar, Kimya Kolaylaşıyor kanalına hoş geldiniz. Hızlı tekrar videolarıyla yine karşınızdayım. Bu videoda katılardan bahsedeceğiz. E, katılarla ilgili neleri bilmemiz gerekiyor? En can alıcı noktalar neler? Her şeyi unutsak bile e, sınavda çıkacak soruyu halledecek kadar bilgi nelerdir? Bunların üstünde duracağım. Bunun için öncelikle her bir katıya örnek verebilecek hale gelmelisiniz. Şimdi gördüğünüz gibi katılar ikiye ayrılıyor dedik. Kristal katı ve amorf katı. Şimdi burada amorf katıların özellikleri vardı. Hatırlayalım onları. Tanecikleri rastgele istiflenmişti. Belirli bir geometrik şekilleri yoktu. Sert ve sıkıştırılamazlardı. Bunların erime noktaları belirli değil. Camsı geçiş sıcaklığı dediğimiz bir sıcaklık vardı. Yani önce yumuşuyorlardı, sonra eriyorlardı. Ee, örneklerinden de bahsedeceğim size ama birazdan bahsedeceğim. Peki kristal katılar dediğim zaman ne aklımıza gelecek genel olarak, bundan bahsedeyim önce. Kristal katı, kristal kelimesi de size bunu hatırlatabilir. Tanecikleri düzenli bir şekle, şekilde istiflenmiştir. Sert ve sıkıştırılamazlar. Sabit basınç altında belirli bir sıcaklıkta erirler. Belirli geometrik şekilleri vardır. Bunun dışında kristal katıları molekülleri bir arada, arada tutan bağların cinsine göre de sınıflandırıyoruz. Bunlara baktığımda iyonik kristaller dediğim zaman iyonik bağlı bileşik arayacağım. Moleküler kristal dediğim zaman dipol dipol, indükle, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ve hidrojen bağı bulundurabilenleri arayacağım. Kovalent kristal dediğim zaman da bunu birazdan daha detaylı anlatayım size. Metalik kristal dediğimde de metalik bağları anlayacağız. Şimdi şöyle başlayalım. Amorf katılara örnek vererek başlayalım. Şimdi bu örnekleri bilmek zorundasınız. Cam en yaygın testlerde karşınıza çıkan örnekler. Lastik vardı, e, plastikler, başka tereyağı çok sık çıkıyor. Tereyağı, mesela ruj diyebilirsiniz. Tekrar ediyorum, burada her şeyi unutsanız bile aklınızda kalması gereken belirli erime sıcaklığı yok. Belirli erime noktası yok. Camsı geçiş sıcaklığı var. Peki kristal katılardan bahsediyorduk. İyonik e, kristaller dediğim zaman iyonik bağlı bileşikler aklımıza gelecek. İyonik bağlı bileşiklerin özellikleri neyse iyonik kristallerin ya da iyonik kristal katıların özellikleri de aynıdır. E, buna örnek vermek istersek sodyum klorür, potasyum bromür, İşte iyonik bağlı bileşiklerden aklınıza geleni buraya yazabilirsiniz. Kalsiyum, florür hepsi yazılabilir. Peki bunun özelliklerini hatırlayalım. İyonik bağlı bileşiklerin özelliklerinde ne vardı? Birim hücreydi en küçük birimi.
Birim hücrelerden oluşuyordu. Sert kırılgandı. Katı halde katısı iletmez diyorum. İletmez. Neyi? Isı ve elektriği iletmez. Bunu da sakın unutmayın. Çok fazla çıkıyor. Eriyikleri ve sulu çözeltileri ısı ve elektriği iletirlerdi. <coughs> İşlenemezler. Onu da yazalım. İşlenemezler. Bu şekilde iyonik bağda tekrar etmiş olduk. Şimdi moleküler katı dediğim zaman şöyle yukarıya almak istiyorum. Şöyle yapalım. Moleküler katı e, London bileşikleri, e, moleküler arası etkileşimi London olanlar vardı. Hidrojen bağı olanlar vardı. Dipol dipol olanlar vardı. Dipol dipol olanlar vardı. E peki şimdi onları hatırlayalım. London etkileşimleri kimlerdi? Apolar olacaktı veya soygaz olacaktı. Mesela örnek e, katı karbondioksit çok sık karşımıza çıkacak. Katı karbondioksit. E, metan, e, bunlar apolar bileşiklere örnek. Peki dipol dipol kimlerde vardı? Molekül polar olmalıydı. Molekül e, örneğin hidroklorik asit, hidrojen florür gibi moleküller arasında dipol dipol etkileşimi olan maddelerin katı hallerinde bundan bahsediyorduk. Hidrojen bağı için flor, oksijen, azot atomları ve bunlara bağlı hidrojen olmalıydı. Yine molekül polar olmalıydı. Hemen hidrojen bağının en klasik örneklerini de yazalım buraya. En klasik derken herkesin kesinlikle bilmesi gereken örnekleri bunlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra kovalent kristallere geldik. Kovalent kristal biraz farklı diğerlerinden. Peki bu fark ne? Bunu daha önce görmemiştik çünkü. Eskiden A örgülü kristaller, A örgülü diye yazalım. E, kristal, e, A örgülü kovalent bağı işlerdik ama artık onu kaldırdıkları için pek görmüyorsunuz. Kovalent katılarla ilgili e, bilmemiz gereken neler var? Sert ve çok yüksek erime noktası. Erime noktası, kaynama noktası çok yüksek, çok sert. E, bilinen en sert madde olan elmas burada biliyorsunuz. Örneklerini yazalım. Elmas, grafit ve e, kuars. Kuars kumu düşünün. Silisyum karbür. E, yani sert maddeler ve dört A grubunun bileşiklerini buraya koyabilirsiniz. Bunlar A örgülüydü. Yani A örgüsünü hemen şöyle kısaca molekül yapısını göstereyim. Birbirine bir sürü kovalent bağlı e, güçlü etkileşimle bağlanmış kocaman bir molekül aklımıza geliyordu. Bu elmas benim çizdiğim.
Ve geldik metalik katılara. Metalik katılarda biliyorsunuz ki metalleri bir arada tutan e, metalik bağ katyonlarla elektronların bir arada bulunduğu bir elektron denizinde oluyordu hatırlarsanız. Bu elektron denizinde oluşan bağ metalik bağdı. E, metalik bağın özellikleri işlenerek işlenirler biliyorsunuz. İşlenir. Tel ve levha haline gelebilir. Isı ve elektriği iletir. Elektriği iletir diyelim. Ee, yumuşak veya sert olabilir. Mesela sodyum yumuşak, geçiş metalleri daha sert. E, bu arada burada e, örnek olarak bakır, e, demir, e, sodyum hepsini verebiliriz. E, alaşımlar da metalik katılardır. Bunu da unutmayalım. Alaşımlar. Alaşımlar da buraya, bu sınıfa giriyor. Evet, bu genel özellikleri bildikten sonra buranın isterseniz fotoğrafını çekin, isterseniz kendi notlarınızda zaten vardır. Oradan devam edebilirsiniz. Ben siliyorum. Ve bununla ilgili nasıl örnekler karşımıza çıkıyor? Onlardan iki tanesine bakalım birlikte. Aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır diyor. E'den başlamak istiyorum. Metalik katılar kristal örgüdeki metal iyonlarının serbest dolaşan elektronların oluşturduğu negatif yük bulutu. Bakın yük bulutu, elektron denizi aynı şey ile etkileşimi sonucu oluşan katı türüdür. Evet, doğru bir tanım. Kristal bir katıda atomlar, iyonlar veya moleküller düzenli bir şekilde istiflenmiştir. Kristal katıda hep düzen aklımıza geliyordu. Metalik katılar ısı ve elektriği iletir. Katı tanecikleri düzenli ya da düzensiz istiflenebilir. Bu genel katıları söylüyor. Amorf ve kristal olabilir dediğimiz için amorf olanlar düzensiz, kristal olanlar düzenli. Amorf katıların belirli erime noktaların olduğunu söylüyor. Amorf katılar camsı geçiş sıcaklığına sahip belirli erime noktaları yoktur diyorsunuz. Bir de tabii ki en klasik örneklerden biri e, burada aşağıdaki katılardan hangisi yanlış sınıflandırılmıştır? Hemen e, bakalım. Elmas kristal katı ama hangi sınıfa girer onun içinde diye onu da tekrar edelim. Sormuyor ama biz tekrar için faydalı olur. Kovalent katı. Demir metalik katı ama e, genel e, olayı kristal katının içinde metalik diye yazalım. Tereyağı amorf, cam amorf, iyot moleküler katı, moleküler katı, hatta London kuvvetleri vardır. Yani burada amorf demiş, yanlış demiş. Evet, umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Eğer sevdiyseniz lütfen sevdiğiniz arkadaşlarınıza, sevmediğiniz, sevmediyseniz videoyu beğenmediyseniz sevmediğiniz arkadaşlarınıza ileterek bana yine de destek olma yolunu seçebilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.